Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd.
وقال ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ. Bu وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ ayettir. Bu ayetle ilgili Hz. İbn Abbas radıyallahu anhu tefsir olarak demiş ki ayetin manası bir zamanlar Rabbi Hazreti Allah Celle Celaluhu İbrahim'i bazı kelimelerle sınamıştı, imtihan yaptı. Burada ibtele imtihan. Vaiz o vakit ki ibtele yani imtihan etti. İbrahim'i Rabbuhu İbrahim'in Rabbi Hazreti Allah Celle Celaluhu İbrahim Aleyhisselam imtihan etti. Bir kelimetin işte kelimelerle birkaç 10 şeyden bahsedecek. İşte diyor ki kale diyor ki İbn Abbas aşru hisal mine sünneti 10 tane haslet sünnettendir. Yani İslam'ın bu şeriatın yolundandır. Nedir onlar? Hamsun fil rasi 5 tanesi baştadır. Ve hamsun fil bedeni 5 tane de bedendedir. Yani insanın vücudunda 5 tanesi kafasında, 5 tanesi de vücudunda. Fe emmelleti fil rasi baştaki o sünnet, o yol, şeriatın yolu birincisi fessivaku misvaktır. Yani kişinin misvak kullanması başta o misvak nedir? Sünnettir. Vel madmadatu ağza su verme o da sünnettendir. Vel istinşaku buruna su verme. Ve kastu şaribi bıyıkları kesme. Bıyıkların kabası, katısı makbul değil. Hatta deniliyor ki alttaki o şey ten gözükecek. Yani o kadar bıyık hani jiletle kesilmeyecek ama ten de gözükecek durumda olacak. Yani çok fazla böyle kaba ağza gelen o hoş değil. Bir de vel halku tıraş. O da nedir? O da sünnettendir ve bunlar hepsi başla ilgili. Ve emelleti fil beden bir de bedende olan 5 tane var. Bunlar da nedir? Fenatful ibti koltuk altındaki kılları almak. Yani tıraşla değil sanki çekmeyle gibi. Bir de ve taklimul azafiri tırnakları kesme.
Ve halkul aneti, etek tıraşı olma. Vel hitan, sünnet olma. Vel istince, tuvaletten sonra kendini temizleme. Yani bu 10 tane vücutta yapılması gereken şeylerdir. Bunlardan 5 tanesi baştadır, 5 tanesi de vücuttadır. Yani sanki Allah Teala hani İbrahim Aleyhisselam'da imtihan etti, bu 10 şeyi ondan istedi. Ve İbrahim Aleyhisselam da bu 10 tanesini yerine getirdi. Yani belki o zaman sünnet var mıydı? Ama hulasa bu 10 tane şey istenildi. <coughs> Ve bu 10 tane şeyi de İbrahim Aleyhisselam uyguladı, yerine getirdi. Ve an İbni Abbas radıyallahu anhume, Hazreti İbni Abbas radıyallahu anhu, Allah ikisinden razı olsun. Kale, dedi ki men salla al nebi sallallahu aleyhi ve sellem marraten vahideten, her kim peygambere bir sefer salat getirirse sallallahu aleyhi aşren, Allah Teala ona 10 salat getirir. 1'e 10. Ve men sebbehu marraten, Allah muhafaza, her kim yanlış bir şey söylerse peygamberimize, ki kafirlerden zamanında oldu veya şimdi de yine kafirler rahat durmuyor. Sebbahullahu aleyhi aşra marratin, Allah Teala da o kafire, o şahsa ne yapıyor? 10 sefer onu sövüyor. Yani karşıda peygamber var. Ona yaptığın bir iyilik 10 katıyla vuruyorsa, yaptığın bir hata da 10 şeyle cezalandırılabiliyor. Fakale ala tera, hani İbn Abbas bunu söylüyor ve bunu söylediği zaman da diyor ki ala tera fi kavlihi teala, sen görmez misin? Hani sana ispatlayayım, yanlış bir şey yapana 1'e 10 var peygamberimize karşı. Diyor ayette kimden bahsediyor? Lil Velid bin Mughira. Bir kafirden bahsediyor. İsmi Velid'dir. Babası Mughira'dır. Lanetullahi aleyhi, Allah'ın laneti onun üzerine olsun. Hine sebben Nebi sallallahu aleyhi ve sellem marra, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yanlış sözler söylediği bir sefer sebbehullahu aşra marrati, Allah Teala onu Kur'an-ı Kerim'de o şahsı kötüledi. 10 kötülükle onu kötüledi Allah Teala. Fekale Subhanahu Teala, Hazreti Allah Celle Celaluhu buyurdu ki ve la tuti' kulle hallafin mehin hemmazin meşşâin binemim mennâ'in lil hayri mu'tedin esîm utullun ba'de zâlike zanîm en kâne zâ mâlin ve benîn İzâ tutla aleyhi âyâtuna kâle esâtîrul evvelîn. Bu Velid bin Mughire, Allah Teala onu 10 kötülükle onu kötüledi. Niye? Peygamberimize karşı söylemiş olduğu yanlış bir sözden dolayı. Ayet-i kerimenin meali ve la tuti, itaat etme, uyma. Kime? Kulle hallafin, çok çok yemin eden. Hallaf. Yehlif yani çok çok yemin ediyor. Mübalağalı bir şekilde. Mehin, altta açıklamasını yapıyor. Hakir, aşağılık. Hemmazin, aşağıda diyor ki kesirul gıybet, çok gıybet yapan. Hemmaz. Bunlar hepsi kötü vasıflardır. Meşşâin binemim, nemimle dolaşan. Nemim laf götürüyor. Ya bir de yalan laflar. O kavimden o kavme, hatta aralarını bozmak için. Menna'in lil hayr, hayrı men eden, çok çok men eden. İnsanları İslam dinine girmekten engelleyen. Mu'tedin, zalum, zulmeden, milletin hakkına giren, başkalarının hakkına giren. Esim, günahta mübaliğun fil ismi, yani günahta mübalağa aşırıya kaçan, çok fazla günah işleyen. Otullin, mütekebbir, kibirli olan. O ba'de zâlike, yani bu kadar ayıplardan sonra zenim, zenimdir bu adam. Zenim ne demek? Babası belli olmuyor. Velid bin Mughire deniliyor ama Mughire'nin oğlu değilmiş. Mughire onun oğlu olduğunu iddia ediyordu. Ama halbuki de herhalde o Mughire'nin çobanı var. Çobanın zinadan olma oğluydu. Zaten bu vasıflar söylendiği zaman, bu ayet indiği zaman öyle rivayet ediliyor. Bu şahıs bu vasıfları kendinde görüyor. Yani çok yemin ediyor, çok laf taşıyor, ondan sonra çok gıybet yapıyor. Menna'inil hayr, İslamiyet'e min hayrı engelliyor. Milletin hakkına tecavüz ediyor. Çok aşırı günah işliyor. Çok kibirli. Bu vasıflar hepsinde görüyor. Sadece bu ba'de zâlike zanim, zenim olduğu, yani babasının babası olmadığı, bunu kendine göremiyor. Yani diyor yok ben babamın oğluyum diyor. Ama diğerlerinden emindir. Bir de Muhammedül Emin sallallahu aleyhi ve sellem, o da hiç haşa yalan konuşmamıştır. Hiç ondan yalan görünmemiştir. Bu sefer işte deniliyor annesine hançer, kılıç falan çekiyor. Zorluyor onu. En son annesi itiraf ediyor.
En kâne zâ mâlin ve benin ve yani bu adama uyma. Bu adama uyma. La tuti dedik ya başta. Uyma ve çok zemel, çok malı var. Ve benin evlatları var. 10 tane oğlu varmış bu adamın. 10 tane oğul, yani kızlardan bahsetmiyor. Oğlan olarak 10 tane oğlu varmış. Ama ne fayda. Çok da malı da varmış. 9000 miskal gümüş, yani büyük bir miktar. Ama hepsi boş. İşte Allah Teala buyuruyor ki bu adam uyuma. İzâ tutla aleyhi âyâtuna, bizim ayetlerimiz ona okunduğu zaman bu velide, kâle o velid, o kafir dedi ki esatirul evvelin, geçmişlerin hikayeleridir. Yani Kur'an'ı bir mana şu manada, yani yükezzibul Kur'an, Kur'an'ı yapıyordu, yalanlıyordu. Mevlam muhafaza etsin inşallah. Ve an Şakîk el-Belhiyyi, Şakîk el-Belhi mübarek ennehu kal demiş ki Kâne İbrahim bin Ethem yemşi fi esvâkil Basra. Evliyaullah'lardan İbrahim bin Ethem yemşi yürüyordu fi esvâkil Basra, Basra çarşılarında. Feştema'an nâsu ileyhi, insanlar onun etrafında toplandı. Kâle İbrahim bin Ethem hîne sâluhu an kavlihi teâlâ ed'ûni estecib lekum ve inne ned'u felem yestecib lena. İbrahim bin Ethem'e etrafındaki toplanan insanlar soruyorlar. Diyorlar Kur'an-ı Kerim'de ayette ed'ûni estecib lekum, bana dua edin size icabet edeyim, dualarınızı kabul edeyim. Biz dua ediyoruz ama duamız kabul olmuyor. Kale İbrahim bin Ethem, İbrahim bin Ethem dedi ki hine sâluhu, ona sordular, sordukları vakit. Neyi sordular? An kavlihi Teala, Hazreti Allah Celle Celaluhu'nun bu kavlini, bu sözünü, bu ayeti. O da Gafir 60. ayet. Ed'uni estecib lekum. Bana dua edin, estecib lekum, size icabet edeyim. Dediler ki ve inne ned'u, biz dua ediyoruz ama felem yestecib lene, bize Allah icabet etmiyor, duamızı kabul etmiyor. İşte bu soru karşısında fekal İbrahim Ethem cevap verdi ki mâtet kulûbukum, kalpleriniz öldü min aşareti eşyâe, 10 şeyden dolayı. Bu 10 şey sizin kalplerinizi öldürdü.
Yani bundan dolayı artık dualarınıza icabet edilmedi. Şeye benzediği ayette var. İnne salate muhakkak ki namaz tenhe anil fahşai vel münker. Fuhşiyattan, münkerden, nahoştan alıkoyar. Bu ayet doğrudur ve koyuyor. Ha, koymuyorsa namazımız, o zaman namazımızda bir sıkıntı var. Yoksa haşa ayette bir sıkıntı yok. Namaz insanı alıkoyar haramlardan. Burada öyle dua, Allah Teala duaya icabet eder. Onda sıkıntı yok. Ama işte o şey ne yapıyor? Kalpleri öldürüyor ve o icabetin arasına perde giriyor. Nedir o şey? Araftumullah Teala, Allah'ı bildiniz ama وَلَمْ تُؤَدُّوا حَقَّهُ, Allah Teala hakkını eda etmediniz. Yani bildiniz Allah sizi yaratandır, size rızık verendir ama lem tuaddu hakkahu, onun hakkını eda etmediniz. Ona gerektiği gibi, emrettiği gibi ibadet etmediniz. Bu bir. İkincisi, karatum kitaballah. Allah'ın kitabını okudunuz ama velem ta'malu bihi, onun içeriğiyle amel etmediniz. Oysa ki Kur'an niçindir? Amel edilmesi içindir. Yani şeytan da Kur'an-ı Kerim biliyor ama amel etmiyor. Üçüncüsü, iddiaytum adavete iblis. İblisin düşmanlığını iddia ettiniz. Dediniz ki biz iblise düşmanız, iblis de bize düşmandır. Ama ne yaptınız? Ve veleytumu, onun arkasına, onun peşine takıldınız. Dördüncüsü, iddiaytum hubber Resul. Resulü sevdiğinizi iddia ettiniz. Ama terektum eserehu. Onun yolundan gitmeyi, o sünnetehu, onun sünnetine, ona uymayı ise terk ettiniz. Oysa ki sevgi neyi gerektirir? İtaati, söz dinlemeyi, onun yolundan gitmeyi gerektirir. Beşincisi, وَدَّعَيْتُمْ حُبَّ الْجَنَّةِ, cenneti sevdiğinizi iddia ettiniz. Ama وَلَمْ تَعْمَلُوا لَهَا, cennete ulaştıracak amelleri işlemediniz. Altıncısı, وَدَّعَيْتُمْ خَوْفَ النَّارِ, nardan, cehennemden korktuğunuzu iddia ettiniz. وَلَمْ تَنْتَهُ عَنِ الذُّنُوبِ, ama günah yapmaktan kendinizi alıkoymadınız. O günahlar ki insanı cehenneme atıyor. Yedincisi, iddiaytum, iddia ettiniz, inandınız. Ennel mevte hakkun.
Mevt haktır. İllaki gelir, kaçış yoktur. Ama وَلَمْ تَسْتَعُدُّ لَهُ, onun için herhangi bir hazırlık yapmadınız. Salih ameller işlemediniz. Sekizincisi, iştegaltum bi'uyubi gayrikum, başkalarının ayıplarıyla uğraştınız. Onları dilinize doladınız. Ama oturuktum uyubu enfusikum, kendi ayıplarınızı terk ettiniz. Ayıplarınızı değiştirmeye çaba göstermediniz. Dokuzuncusu, وَتَأْكُلُونَ رِزْقَ اللّٰهِ, Allah'ın rızkını yiyorsunuz. وَلَا تَشْكُرُونَهُ, ama ona şükretmiyorsunuz. Oysa ki insan ne yapması lazım? Kul olarak Allah Teala hamdü senalar, şükürler getirmesi lazım. Ve itaat etmek lazım. Onuncusu, tedfinûne emvât mevtâkum, ölülerinizi peyder peyder def ediyorsunuz. Bugün birisi, yarın birisi ölüyor, onu toprağa gömüyorsunuz. Ama la ta'tabirûn, ibret almıyorsunuz, vaaz nasihat almıyorsunuz bihim, o ölülerinizden ibret almıyorsunuz. Oysa ki insan ne yapması lazım? Yani inanç var ama mübarek bir evliyaullah vardı. Öyle diyordu, bu şekilde inanıyorsanız ahmaksınız. Yani peygamberi seviyorum diye iddia ediyorsun ama yolundan gitmiyorsun. Kur'an'ı, ölümü, diğerlerini, her şey tamam ama işler ise muhalefet. Siz bu şekilde inanıyorsanız ahmaksınız. Ha inanmıyorsanız zaten Allah muhafaza mahvolacaksınız. Mübarek öyle diyor. Mevlam şuurlu kullarından eylesin inşallah. Aşağıda hadis-i şerif var. İnne Cibril kal Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Cibril aleyhisselam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme buyuruyor ki مَا بَعُسْتُ اِلَى أَحَدٍ أَحَبَّ اِلَيَّ مِنْكَ. Senden daha çok sevimli hiçbirisine gönderilmedim. Yani o kadar kişiye, o kadar peygambere vardım ama benim yanımda en çok sevimli sensin, senden daha sevimli birisine gitmedim. اَفَلَوْ عَلِّمُكَ دُعَانْ اِخْتَبَأْتُهُ لَكَ. Senin için gabeytu, senin için sakladığın bir duayı sana öğreteyim mi? Lem u'allimhu li ahadin kableke. Senden önce hiç kimseye bu duayı öğretmemişim. Ted'u bihi fi'r rahbeti ve'r rahbeti. Bu duayla dua edeceksin ve dua budur. Ya nures semavati vel ard. Kul, yani Cebrail Aleyhisselam Peygamberimize diyor ki bunu söyle. Ya nures semavati vel ard.
Semavatın ve ardın nuru Hazreti Allah Celle Celaluhu. Ve ya kayyumes semavati vel ard. Semavatı ve ardı kayyum eden, ayakta tutan. Ve ya samades semavati vel ard. Samet hiçbir şeye, gökyüzünde, yeryüzünde hiçbir şeye ihtiyacı olmayan ama her şey ona muhtaç olan. Ve ya zeynes semavati vel ard. Ve ya cemales semavati vel ard. Ve ya zel celali vel ikram. Ve ya gavsel mustaghisin. Ve munteha ragbetel abidin. Ve muneffisil kurabi anil mekrubin. Ve mufarricil gammi anil mehmumin. Ve sarihil mustarihin. Ve mucibi sualil abidin. Dua budur. Bunu söyle. Sümme tes'alullaha hacete min havâicid dünya vel âhire. Sonra dünya ve ahiret ihtiyaçlarını Allah Teala'dan istersin. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, مَا مِنْ abdin ev emetin, hiçbir kul yok ki, abd, erkek kul, emet, kadın kul. Da'a bihâze dua fi leyleti Arafete, Arafa gecesi, da'a bihâzel leyle, şimdi söyleyeceğimiz, okuyacağımız, biraz sonra okuyacağımız duayı dua ederse Arafa gecesi elfe merra, 1000 sefer. Vahiye, o dua da aşru kelimatin, 10 kelimedir. Lem yes'elillaha şey'en, Allah'tan bir şey istemez ki illa atahu sualehu, illa ki Allah Teala onun ihtiyacını verir. İstediğini verir. Tabi mâ lem yed'u bi kati'ati rahimin, duasında akrabalık bağını koparma gibi bir dua etmeyecek. Ama me'semin veyahut da bir günah talebinde bulunmayacak. Onun dışında ne dua ederse Allah Teala onun duasını kabul eder. Ona verir. Tabi geçen söylemiştik, yani insan duada illaki kabul ediliyor ama üç taneden bir tanesi kabul ediyor. Yani ya Allah Teala onun istediğini onaylıyor, istediğini veriyor veyahut da onu ahirete saklıyor veyahut da önündeki kaza belayı def ediyor. Yani bir kaza bela gelecek. Belki üçü bizim önümüze konsa diyeceğiz ki bu kaza bela gelmesin önümüze, bu isteğimiz olmasın. Yani biz duamızı biz değiştireceğiz. Allah Teala bizim adımıza değiştiriyor. Ama duanın kesinlikle faydası var. Nedir o dua?
Evvela bu. Subhanellezi fis-semai arşuhu. Semavatta arşı olanı tesbih ederim. Subhan. Neydi subhan manası? Geçen söyle okumuştuk. Yani Allah-u Teala'yı bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Yani Allah-u Teala görür. Allah-u Teala bilir. Allah-u Teala işitir. Bunun zıttı olan her şeyden Allah'ı uzak ederim. Subhanellezi fil ardi mulkuhu ve kudretuhu. Mülkü ve kudreti yerde olan, yerde tecelli eden Allah'ı tesbih ederim. Subhanellezi fil bahri sebiluhu. Baharda, denizde yol yapan, milleti, insanları yoluna ulaştıran Allah'ı tesbih ederim. Subhanellezi fil havai ravhuhu. Ravh, rüzgar. Gökyüzünde o rüzgarla istediğini yapan Allah'ı tesbih ederim, tenzih ederim. Subhanellezi fin nari sultanuhu. Ateşte sultanı olan. Onun için deniliyor ki hiç kimse ateşte azap edilmez. Yani ölüm cezaları bile ateşle değil. Ateşle cezalandırmak sadece Allah-u Teala'ya aittir. Subhanellezi fil erhami ilmuhu. Ana rahminde olanları bilen Allah'ı tesbih ederim. Subhanellezi fil kuburi kadauhu. Kabirlerde kudreti, emri, geçerliliği olan Allah'ı tesbih ederim. Kimisine cennette bir pencere açar, Mevlam bizi onlardan etsin. Kimisine cehennemde bir çukur açar. Subhanellezi rafa'a semâ bi gayri amedin. Kolonsuz, amet, kolon. Gayr ise kolonsuz semavatı yükselten Allah-u Teala'yı tesbih tenzih ederim. Yani sanki böyle semavat havada duruyor. Bir kolon yok, bir şey yok. Subhanellezi vada'al arda alel mâ'i fecemede. Subhanellezi la melce'e ve la mence minhu illa ileyh. Yani yeryüzünü yaratan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim. Subhanellezi vada'al arda alel mâ'i. Ve diğeri de Subhanellezi la melce'e. Melce yoktur. Yani i'tisam yoktur, sığınak yoktur. Ve la mence, mahlas, kurtuluş yoktur. Allah'ın azabından illa ileyhi teala, ancak yine Allah'a sığınırız. Yani teşbih hata olmasın, anne gibi. Yani anne çocuğu dövüyor, yine çocuk anneye kaçıyor. Daha şefkatlisi yok yani. İşte Allah-u Teala'dan da kaçış yine onadır yani. Başka gidecek yok. O evliyalardan bir tanesi Kabe'de lebbek derken melekler ona la lebbek diyor. Yani sen telbiyeni kabul etmiyoruz. Orada birisi bu olayı görüyor, melekleri görüyor, bu olayı görüyor. Ona diyor yani diyor böyle bir şeyler görüyorum. Diyor ben kaç senedir bunu görüyorum ama başka kapımız mı var diyor. Yani girecek başka kapımız yok diyor. Ve o kapılar ona açılıyor. Yani o mübareyle kapılar açılıyor. Bir imtihandır belki. Ama öyle Mevlam bizi salih kullarından eylesin inşallah. Cezakumullah hayırlı kesin.